Arkadaşlar hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Balık burçlarından devam ediyorum. Yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu balık olanlar izleyebilir. Aklınızdaki kalbinizdeki kişi ex partnerinizle alakalı. Bunun bir bilinçaltına bakıyoruz. Güncel enerjisine bakıyorum. İkinci olarak sizinle ilgili düşünceleri neler? Bunlara bakıyorum. Üçüncü olarak da olası gelecekte sizlere neler bekliyor? Bunlara bakıyorum. Aynı kartı şey yaptım. Bakalım aklınızdaki kalbinizdeki kişinin sevginiz olabilir. Herhangi bir iletişiminiz olmayabilir. Genel güncel enerjisi ne? Buna bir bakalım. Size karşı duyguları ne? Ve sizi bu insanla neler bekliyor? Olası gelecekte neler olabilir? <clears throat> Arkadaşlar karnım çok acıktı. Ay burcu, yükselen burcu, güneş burcu olanlar izleyebilir. Ay şuradan iki kart seçmemişim. Genel haftalık açılımlar da yapacağım ama haftalık açılımları kısa tutmayı düşünüyorum arkadaşlar. Genel bir açılım şeklinde çünkü <laughs> çekecek zamanım yok açıkçası. Ama gene ben çekeceğim. Yani videolar daha öncekine göre daha kısa olabilir. <clears throat> Bakalım bu kadar. Tamam. Aklınızdaki kalbinizdeki kişinin güncel enerjisine bakıyorum. Şu anki enerjisi arkadaşlar kupa üçlüsüyle birlikte şu an dışarıda arkadaşlar güzel bir vakit geçiriyor olabilir. Kader çarkıyla birlikte hayatına kadersel bir şeyler <clears throat> oluyor olabilir. Biraz da böyle fiziksel ve psikolojik olarak acı çekiyor olabilir arkadaşlar. Vicdan azabı çekiyor olabilir. Kendine bir güvenini yitirmiş olabilir ama dışarıya bunu tabii ki de yansıtmıyor. Nedense böyle bir erkek ya da kadınsa kadın arkadaş ilişkileriyle kadın arkadaş ilişkili diyorum. Kadınsa eğer <clears throat> bir erkek izleyicim izliyorsa arkadaşları görüşüyor, şey yapıyor olabilir ya da erkekse erkek arkadaşları bir vakit geçiriyor olabilir arkadaşlar ama şey içten içe acı. Birine acı verdiğini, acı hissettirdiğini bir acı enerjisi alıyorum arkadaşlar. Değnek prensiyle birlikte bunu da çok böyle hani göstermiyor gibi. Mahkeme, evet arkadaşlar burada diyorum ki bu acıları iç dünyasında işte ne yaptıysa artık bilinmeyene Burada hayatında bilinmeyen şeyler ortaya çıkıyormuş gibi bir yüzleşme, bir hesaplaşma. Bu kendi iç dünyasında bir yüzleşme, hesaplaşıyor olabilir. Ya da kendiyle de bir hesaplaşma içerisinde olabilir arkadaşlar. Gerçek dünyada da belki bir şeyde olabilir, bir mahkemesi oluyor olabilir arkadaşlar. Bu insanın güncel enerjisi bu şekilde ama dışarıya bunu kesinlikle yansıtan bir enerji de değil. Evet, şimdi değnek onlusu kartıyla birlikte size karşı düşüncelerinde arkadaşlar size ne der? Siz sanki aşırı derecede fazla verici olmuşsunuz arkadaşlar. Eğlenceli, güzel bir vakitte kendine egemen bir insandı ama bana yazı hissettirdi. Güzel eğlendik, gezdik, tozmuş olabilirsiniz ya da anlık konuştuğunuz zaman güzel vakit geçirmiş olabilirsiniz ama bu insanı kaçırmışsınız arkadaşlar. Çünkü bilinçaltındaki sizin onu o şekilde enerjisel olarak da yüklenmeniz karşındaki insanın bilinçaltındaki duyguları, korkuları çok yani korku enerjisi birlikte kaçmış. Çok endişeli hissettirmişsiniz. Yani ona olan o ilginiz, o sevginiz gerçekten onu birazcık kaçırmış arkadaşlar. Kupa beşlisiyle birlikte sizi üzdüğünün farkında, size acı çektirdiğinin farkında, sizi yataklara düşürdüğünün farkında arkadaşlar. Ama diyor ki ben onu böyle düşündüm ama o kadın gerçekten ya da o adam şu an güneş gibi parlıyor, ışık saçıyor, enerjisi muhteşem bir enerji diyor. Ama ben diyor ki ben onu gerçekten acı hissettirdim böyle. Araba kartıyla birlikte sizinle böyle belki seyahate çıkmak istiyor olabilir. Böyle düşünceler olabilir arkadaşlar. Ama biraz da sanki şey gibi hissettirdim. Evet, böyle hissettirdi ama şöyle karşımdaki insan kontrollü bir insan. Kontrolü bana bırakmıyor hissiyatı vermiş olabilirsiniz. O yüzden direksiyonu biraz bu konuda biraz çatışmalarınız olmuş olabilir. Hani direksiyonu ele alma konusunda. Nasıl bir ilişkisi bekliyor? Olası gelecekte neler olabilir arkadaşlar? Bu insanla kule kartı ile birlikte bitişler olabilir. Yani hani hayatınızdaki bir şeyler ve şeytan kartı çıktı arkadaşlar. Bu insanla ilişkinizde egonuz çok hakim. Karşılıklı egolar çok hakim olabilir arkadaşlar. Burada bir şeyler sizin birlikte olabilmeniz için kendi dünyalarınızda bir şeyleri bitirmeniz gerekiyor olabilir arkadaşlar. Kimya aranızda da güçlü bir manyetik çekim var. Birbirinize çekilip duruyorsunuz arkadaşlar. Bakar mısınız? Siz bu kişiyle aynı vizyonu paylaşmıyor da olabilirsiniz. O yüzden bu insanın evet ciddiyetsizlik kartı çıktı arkadaşlar. Kelebekler. Şimdi bu insan sizi gerçekten bir değişim, dönüşüm, yenilenme getiriyor arkadaşlar. Yenilenme getirebilir. Ruhsal olarak olgunlaşacağınız, büyütecek bir ilişki. Artık ilişkilere farklı bir açıdan bakacağınız bir insan. Bu insanla dediğim gibi bir bitiş, inancın da bitişi olabilir arkadaşlar. İnanç yapınızın değişimi. Çünkü egonuz karşılıklı devrede. Biraz karşılıklı ciddiyetsiz yaklaşıyor gibi yaklaşabilirsiniz bu ilişkide. Olsa gelecekte böyle şeyler sizi bekliyor olabilir arkadaşlar. Egonuz çok devrede. Aslında içten içe çok ciddi bir ilişki, gerçek bir ilişki yaşamak isterken Ama ciddiyetsizlikte ilişkide bir hakim arkadaşlar. Aranızda güçlü bir çekim var. Birbirinizi değiştirecek, dönüştüreceğiniz bir ilişki sizi bekliyor. Bu ilişkinin de aslında dengeye gelmeniz gerekiyor. Bu ilişkiniz olduğu zaman birlikte karşılıklı dengeye getirebilirsinizdir. İmparator gibi güçlü, dışarıdan güçlü bir enerjiniz olabilir arkadaşlar. Ama dengeye gelmeniz gerekiyor. Alyans, ilişkinin bir üst seviyeye taşınabilir arkadaşlar. Bunun için de sistem diyor ki bekle diyor. Melekler her daim bizimle. Melekler doğru zaman senin için bekliyor. Bu yüzden sana diyor ki serbest bırak. Bu ilişkini serbest bırak ki bir üst levele taşınabilirsin arkadaşlar. Aktivite. Burada aktivite kartıyla birlikte aktiviteler, eğlenceler yapacak olabilirsin. Ama seni serbest bırakman gerektiği için kendi iç dünyanı, kendi hayatına dönüp kendini mutlu edecek aktiviteler yapman gerekiyor olabilir. Bakalım sana ne söylemek ister? Çok şükür diyor, bakar mısın? Beni ruhumla tanıştıran, buluşturan, kavuşturan Rabbime gönül şükrüyle secde ederim ben diyor. Yani bu insanla birbirinizi gerçekten dönüştüreceğiniz bir ilişki sizleri bekliyor arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup beni de desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.